Space Talks'a hoş geldiniz. Hocam, uzay mekiğinde veya uzay istasyonlarında neden bu yer çekimi olayını biz çözemedik veya çözdük de bütün dünyadan saklıyor muyuz?
Çözemedik derken nereden, nereden çıkartıyorsun?
Örnek veriyorum, uzay mekiğinde bir yer çekimi olayı yok ya.
Soruda o kadar çok yanlışlıklar var ki hangisinden başlasam diyorum.
Beni düzeltin hocam.
<laughs> Hangisinden başlayayım?
<laughs>
Bir, uzay mekikleri kalmadı.
Tamam.
O Discovery, Challenger, işte Columbia, işte Atlantis vesaire, Endeavour vardı ya.
Hepsi bitti. Ama sen uyuyordun.
Hepsi bitti. İki, aynen iki bin on birde zaten bitmişti.
<laughs>
Yani yıl oldu iki bin yirmi dört. Bayağı olmuş yani kısacası.
Artık rokete geçtik biz falan.
Tamam, burayı, burayı, burayı değiştirelim. <laughs> Burayı düzeltelim. Diğeri uz-, uzay istasyonları dedin.
Uzay istasyonunda. İstasyonu.
Tamam. Aslında doğru, haklısın. Burada tamam. Vay, takip ediyorsun demek ki. Çin'in de bir uzay istasyonu var artık. Evet, bir uluslararası uzay istasyonu var. Bir de Çin'de Tiangong uzay istasyonu var. Evet, iki tane uzay istasyonumuz var. Dolayısıyla istasyonları. <laughs> Soru neydi diyecektim. <laughs> Hatırlıyorum, pardon. <laughs> Hatırlıyorum. Dengeyi nasıl, neden sağlayamıyoruz diyorsun. Dengeyi şimdi şöyle bir şey. Doğal olarak uzaya çıkmışsın. Uzayda sonuçta Evet, burayı da düzeltelim.
Yer çekimi yok.
<laughs> Uzay, yani özellikle uluslararası uzay istasyonları yer çekimi yok diyemeyiz. Çünkü yer çekimi var hala ki zaten o dünyaya yapışık bir şekilde do- dolanıyoruz.
Bu, bu bölümde bütün <laughs> cahilliğimi bugüne sakladım.
Yani <laughs> eğer ki gerçek yer çekimi ya da kütle çekimi olmasaydı zaten dünyadan çıkmış şu anda Mars'a doğru ya da işte güneş sisteminin dışına doğru bir yerde yol alıyor oluyorlardı Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar.
<laughs> Gidiyorduk.
Biz bunu mikro çekim diyoruz. Yani mikro küçük bir çekim e, var hala ki hala dünyanın çevresinde dolanıyorlar.
Dönebiliyor.
Ve burada da işte merkez kaç ve merkezcil kuvvetler var bilirsiniz. İşte bir tanesi bir aşağı doğru çeker, bir tanesi bu tarafa doğru çeker, iter.
Bir tanesi itiyor.
Hani e, elimizde bir tane bir ip ve top var diyelim. Şu şekilde döndürdüğümüzü farz edelim.
Tamam.
Yani aslında bir tanesi bir, bir kuvvet içeri doğru giderken bir taraf bu tarafa doğru götürüyor.
Tamam. Evet.
Biz bunların bir şekilde dengede diye e, tabir edebileceğimiz bir, bir durum var. Ve bundan dolayı da orada havada durabiliyorlar. Uça, uçan insanlar halinde durabiliyorlar. Bu denge sorununu nasıl çözebiliriz? Uluslararası Uzay İstasyonu'na çıkmışsınız. Orada işte e, insanlar ha, insanlar dünyadaki gibi yürüsün istiyorsunuz örneğin.
Evet.
Ne, bir dakika, neden bunu istiyorsun ki?
Aslında böyle istiyordum. <laughs> Yani ne bileyim, rahat rahat yiyelim, içelim.
Ya uzaya kadar çıkmışım.
<laughs>
<laughs> Yani kırk yılda bir uçmak için bir deneyim yaşayacak bir ortamım oluşmuş. Sen diyorsun ki yine dünyadaki gibi yürüsünler.
Hocam en azından bir yani orada oturalım biz böyle.
Hiç sevmedim bu hayal gücünü. <laughs> Hiç sevmedim bunu.
Bir bağdaş.
Uzaya kadar çıkmış ki uçmayı isterdim yani. Bunun da böyle ilgili teoriler var. Sphere in the Sphere denilen bazı projeler var. Yani sen uzaydayken de o uluslararası uzay istasyonunu çok hızlı bir şekilde döndürürsen, şu uzay istasyonu onu da döndürürsen onda da şey ters bir etki yaratıyorsun ve dolayısıyla bu sefer seni yere doğru, yani bir, bir nokta, yer gibi bir noktaya doğru çekmiş oluyor.
<laughs> Tamam.
Böyle teoriler var. Henüz bunun gerçekleşmesi ile ilgili kimse para harcamadı.
Ama teori.
Yakın zamanda da para harcayacak gibi gözükmüyor. Çünkü dediğim gibi yani ben uzaya çıkmışım. O, bir de uzayda yürümek istemem yani. Uçmak isterim orada. E, dolayısıyla belli bir süre bunun çok da test edileceğini düşünmüyorum.
Ama olabilitesi var diyorsunuz yani.
E, onu da demiyorum.
Ya böyle <laughs> böyle bir teori var dedim sadece, yani bunu mühendisler becerebilir mi beceremez mi hiçbir fikrim yok.
Ya hep bilim kurgu filmlerinde görüyoruz hocam, işte içeri giriyor, tam tık düğmeye basıyor, fıt, herkes kendi yerine yatırıyor falan.
Aynen öyle, aynen. Ha, yer çekimi şey. Ha dersiniz ki manyetik ayakkabınız vardır. Culup culup böyle <laughs> yapışa yapışa yürüyebilir. O zaman da bütün şeyin demir olması falan gerekir. O zaman da nasıl yürüyeceksin? Saçma ya. Bence gerek yok ya. Böyle şeyler yapmayalım ya.
<laughs> Böyle buradan devam edelim biz.
Bence böyle şeyler yapmayalım. Zaten soru yanlıştı.
<laughs> Peki hocam ikinci sorum.
<laughs>
U- umarım burada da cahilliğe düşmeyiz.
Bakalım, kısmet bekliyoruz.
<laughs> Hocam uzaya gitmeden önce steril olmalı mantığı nedir? Yani yani her yerimizin temizlenmesi, bağırsaklarımıza kadar boşaltılmalar vesaire, herhangi bir hastalığın oraya gitmemesi gibi.
Steril derken temiz olalım. Bağırsak, bağırsaklar okey. Yani de doğru yani. Yani bir, hatta şeyim var.
<laughs>
Neil Armstrong'un <laughs> böyle pardon, Yuri Gagarin'in böyle bir olayı var. Bilir misin?
Yok.
Uzay çağı aslında ilk başlatan ya da insanlı uzay çağını ilk başlatan malum Yuri Gagarin. Yuri Gagarin tam rokete doğru ilerlerken adamın çişi geliyor.
<laughs> Bu ciddi mi hocam?
<laughs> Ve kıyafetini giydiriyorlar doğal olarak, adam yürüyor şeye doğru. Yani rokete doğru yürüyor. Adam lan az sonra roket kalkacak, çişim geldi ne yapacağım falan diyor. Şimdi tuvalete geri dönse bir sürü iş, çünkü bir sürü kıyafeti falan filan var.
Hem çıkartacaklar.
Ve yani dolayısıyla adam adamın çişi geldi yani.
Adam çişiye <laughs>
<laughs> Yani son, ne yap ne yapsın adamcağız. Ve rokete doğru iler, ilerlerken orada bir tane şey var. İşte araba var. Arabanın tekerleğine işiyor. Ve ondan sonra devam ediyor. Ve bu hala Rusya'da, artık Sovyetler Birliği sonrasında Rusya'da bütün astronotların yaptığı bir gelenek haline geldi.
Herkes gitmeden mutlaka işeceğim.
Çünkü bu bir bu şans getiren bir olaydır diye.
<laughs>
<laughs> Yani şimdi ulan işemeyiz, bu, bu sefer de roket patlar. <laughs> Sonra derler ki bilmem ne bilmem ne.
Bu çok iyiymiş hocam ya.
Aynen böyle bir olay var şu anda. Ee, ama e, Amerikalılar bunu e, daha da çözmüş durumdalar. O, yani tam ro- roket roket rokete binmeden yok, ped var.
Ne, bir şey diyecektim, tam demek istemiyorum. <laughs> Yok onlar da giderken.
Yani bebek bebek pedi var yani.
<laughs>
Onlar da o şekilde öyle gidiyorlar aslında. Ama roket kalkmadan orada bir tuvalet varmış.
Ha.
Aynen. Böyle bir şey varmış. Bir dakika, konu neydi ya?
Hocam.
<laughs> Soru neydi?
<laughs> Hocam hep şöyle bir muhabbet var işte. Ayrıştırıyorlar işte gitmeden önce steril ediyorlar.
Ha, sterilizasyon. Ya sterilizasyon ben iki taraftan düşünüyorum. Evet, dediğin gibi bir şekilde insanlar yani hasta, kendilerini hasta edecek bütün mikroplardan arındırılmış olması gerekiyor sonuçta. Eğer bir insan hastaysa doğal olarak ya da grip falansa doğal olarak onu as, ulus, Uluslararası Uzay İstasyonu'na götürmezsin. Yani gidip de oradakiler de grip yapacak, sonra al başına bela. Bütün şey şenlik yani. Herkes yat herkes yatakta yani.
Herkes hastalanıyor. Neyi grip oldu? Nerede?
Yani grip o bütün şey istasyon grip olmuş falan yani saçma olurdu.
Uzayda.
Onun için sağlıklı olmak zorundalar.
Yani bunu insanlara bulaştırmamak için mi bu kadar dikkat ediyor yoksa hani
Bu bir, yani bu işin bir kısmı. Evet, yani Uluslararası Uzay İstasyonu'na giden astronotların temiz olması gerekiyor bir şekilde. Diğer başka bir sterillikten de bahsedebiliriz. Uzaya çıkan herhangi bir aracı da zaten steril ediyoruz. Yani bakterilerle dolu, işte mikroplarla dolu bir aracı uzaya göndermek istemiyoruz. Neden? Çünkü hem kirli olduğundan dolayı sorun yaratabilir.
Devrelerde sorunlar yaratabilir. Artı Planetary Protection diye bir olay var. Gezegen koruma. Gezegen koruma bizim gezegenimizi koruma değil aslında.
Başka gezegenleri.
Başka gezegenleri dünyalardan koruma <laughs> bürosu bu arada. <laughs> Öyle bir şey. Yani biz herhangi bir e, araç yapıyoruz. Aracımızı yaptığımızda örneğin Jüpiter'e gönderiyoruz ya da işte Jüpiter'in uydularına falan gönderiyoruz ya da Mars'a gönderiyoruz. Elimizden geldiği kadar temiz tutmak zorundayız ki Mars'ta yeni bir yaşam icat, icat et, etmeyelim.
Buradaki mikrobu oraya göndermiyorum yani.
Çünkü aynen göndermiyorum. Çünkü biz Mars'ta yaşam arıyoruz. Gitti, gidip de bizim gönderdiğimiz yaşamı bulursak <laughs> aa yaşam bulduk falan deyip sonradan çıkıyoruz. Sonradan bir bakmışız ki bizim dünyadan gönderdiğimiz yaşammış.
Fail.
<laughs> Onun için elimizden geldiği kadar temiz tutmamız gerekiyor. Temiz göndermemiz gerekiyor. Böyle bir şey var. Yani iyice alkolle yıkanıyor yani şey araçlar gitmeden.
Hep şey diyordum ya, çok mu acaba titizleniliyorlar? Lan ne olacak hani uzaya mikrop gitse vesaire gibi.
Ölmüyorlar ya. Vallahi bazı bazı mikroplar var ölmüyor gerçekten. Vallahi bayağı dayanıyorlar yani. Onun için tardigratlar var. Marulda falan bile bulunabiliyor yani böyle şeyde.
Her yerde. Şu an bizde bile olabilmiş olabilir.
Bizde, e, bizde yani bizim içimizde olmuyor. Bizim e, içimizdeki sülfürik asitten hemen ölebiliyorlar. Yani öyle bir şey ondan ölebiliyorlar ama yani genelde her türlü şartlar altında yani neredeyse eksi iki yüzlere kadar donduruyorlar ve o, o, o soğuklukta hala yaşayabiliyor.
Carti ha tamam. Baya dayanıklı bir şey.
Yani ya da işte ne bileyim artı dört yüz derecelik sıcaklıkların içerisine atıyorlar.
Sıcağa ve soğuğa dayanıklı.
Orada da dayanabiliyor. Orada da yaşayabiliyor. Ya da ne bileyim yüksek basınç, karanlık, ıvır zıvır bir yer, olabilecek her türlü işkenceyi yapmışlar hala yaşayabiliyorlar. <laughs> Ama şöyle de bir durum var. Buna yaşam denirse. Ne yapıyorlar? Bunun esas yaşamı normal bizim şu anda yaşadığımız sıcaklık ve su ortamı, tamam mı?
Evet.
Su olursa işin içinde durabiliyorlar. Bir problem değil. Eğer ki zorlu bir ortam olursa içerisindeki bütün sıvıyı atıyorlar dışarıya ve bir fıçı haline geliyorlar.
Oo.
Kapatıyorlar kendilerini, bir fıçı haline geliyorlar ve bekliyorlar.
Ta ki o su gelene kadar.
Ve aynen ta ki o su gelene kadar. Ve hatta bir yerde bir, bir kütüphanede tardigrat deneyi yapmışlar ve onu orada unutmuşlar. Sonra yüz sene sonra falan deneyi buluyorlar. Oradaki tar- tardigratlara su veriyorlar.
Yeniden.
Yeniden geri geliyorlar.
Acayip bir şeymiş ya.
Acayip bir şeymiş yani, evet. Yani kısacası uzaya da çıkabiliyorlar. Onlara işte büyük güneş fırtınalarından gelen işte o kozmik ışınlar falan vesaire, güneş ışınları falan, onların da basıldığı bir uluslararası uzay istasyonu dışına falan koyuyorlar. Adamlar bana mısın demiyor ya.
Bana <laughs> Hocam bir konuşmuyorlar herhalde, onda biraz daha çabalasalar yapacak.
Hala, hala. Bu ne ya, bu, bu ne yaşam sevgisi?
Vallahi.
Hoş yaşa diyorum ya, yaşam da değil orada yani.
İçini boşaltıyor. Yeniden dolu.
İçini boşaltıyor. Kendi bekliyor orada. Yani <laughs> olur da bir su, su kaynağına yeniden ulaşırım ve sonrasında da yaşarım diye.
Mis.
Ne ümit var değil mi yani? Vay.
Yaşamak için, evet.
Yaşama ümidi işte onun kadar, onun kadar yaşama ümidimiz olsun.
Yaşamak için çok sebep var.
<laughs>
<laughs> Hocam peki isimlendirmeler desem, yani uzayda neye göre isimlendirme yapılıyor? Şimdi tarihten gelen bir şey var. Eyvallah, işte Mars'a Mars demişler, Venüs demişler vesaire. Bunların bir hikayesi var. Ama mesela şimdi güncelde adam teleskopu dayıyor, bakıyor. Diyor ki buranın ismi Umut Yıldız olsun.
Bu olsun.
Veya biz tuttuk şöyle bir şey dedik.
Vay.
Bunun herhangi bir tescil veya öyle bir geyiği var mı?
Var tabii ki.
Yani evet, dediğiniz gibi bazı işte gezegenler olsun, çıplak gözle görülebilen yıldızlar olsun, bunların isimleri zaten çok uzun zamanlar önce verilmiş ve o isimler öyle kalmış.
Bir de karışık isimler de veriliyor hocam ya.
Hatta
Bilmem ne S T bilmem kaç falan filan böyle.
ha işte ondan önce onlar e, çıplak gözle görülemeyen yıldızlar.
Ha.
Çıplak gözle görülenler işte ya Yunan Yunan isimleridir ya da işte Roma e, mitoloji kahramanların isimleridir ya da Arapların isimleridir.
Evet.
Birçok yıldızın isminde aslında Almizar, Al Alkor bilmem ne falan böyle isimler falan verilmiştir.
Evet.
Çok fazlasında bu isimler vardır. Ama zaman geçiyor, artık teleskop icadı oluyor. Doğal olarak çok fazla yıldız keşfediliyor. Bunlara da katalog numarası veriliyor. İşte önce N G C, New Generation Catalog, işte e, isimler verilmiş. İşte I C var, işte katalog var. Böyle bir sürü kataloglar var. Yani ondan sonra işte başka bir teleskop projesi vardır ve o projeyle milyarlarca yıldızın isimlerini, yıldız tek tek keşfedilmiştir. İşte S D S S dediğimiz Sloan Digital Sky Survey dediğimiz bir şey. Ve onların da isimleri işte S D S S bilmem telefon numarası gibi sayılar, uzun uzun sayılar falan verilebiliyor.
Ona göre şey yapıyorlar. Ya peki Mars'ta falan Ay'da isimlendirmeler de var hocam. İşte şu tepesi bu tepesi bilmem ne.
Ha, bunlar da doğal olarak yine sen veremiyorsun. Sen kimsin?
Yani.
<laughs> Yani ben de veremiyorum. Ben de kimim yani? O öyle de değil zaten. Uluslararası Astronomi Birliği var. I A U diye. International Astronomical Union. Burası herhangi bir şeyin ismine karar veren son yetkili merci kuruluş olarak vardır.
Bunu tanıyor muyuz biz peki? Yani Türkiye olarak veya devlet olarak.
Ne tan- istersen tanıma. <laughs> Adam oraya Jupiter dedi mi sen istersen ona Jupiter değil de. Ne olacak? Demek zorundasın.
Ben de kendi adlandırmamı yapsam çok mu karışık olur?
Yok, çok karışık olur yani. Who cares? <laughs> Yani kim, kim takar senin <laughs> verdiğin ismi yani.
Salladım. Kim takar Jupiter kaymakamı?
<laughs> Yani yok, öyle bir şey yok yani. Uluslararası Uzay, Uluslararası Astronomi Birliği bütün kararları verir.
Türkçe bir isim verilen bir yer var mı peki? Mars'ta, Ay'da vesaire.
Var canım, var. Merkür'de de var, Ay'da da var, Mars'ta da var sanırım. Var var. İşte bu tür yerler var. Ve sen önerirsin sadece. Örneğin yeni bir yer keşfedilmiştir. Bu keşfeden belki senin memleketindendir, senin milletindendir ve dersin ki ben bunu öneriyorum Uluslararası Uzay İstasyonu, Uluslararası, Uluslararası Astronomi Birliği'ne.
<laughs>
Sen bu öneriyi yaparsan onlar da bunu kabul ederler ya da etmezler.
O zaman bir öneri yapabilir miyim hocam? Buradan iki bin yüz sene sonra iki bin beş yüze öneri yapıyorum hocam. Lütfen ileride Umut Yıldız Street, Tekiner Taha Öztürk Street gibi bir sokak verirseniz çok seviniriz.
Ha, evet.
Çok mutlu oluruz.
Ya adamdaki hayale bak ya.
<laughs> Hocam bizim küçük.
Uzayda cad- uzaydan cadde satın alıyor.
<laughs>
Ya ben bana kalsa direkt bir krater alacaktım. Sen gittin.
Bizim hayallerimiz küçük hocam.
Sen gittin uzayda cadde aldın ya. Hatta street yani.
Yıldız Apartmanı. <laughs>
İnanılır şey değil. Ben yine de bir krater istiyorum. Bir asteroid de istiyorum. Asteroid yani iyi bir şey yapan insanlara asteroid isimleri veriliyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Ha, bir tane şey var. Sadece bir tane seçenek var.
Aklıma bir şey geldi şu an tuttu. <laughs> Uzayda cami. <laughs> Cami. Umut Yıldız.
Neresinde?
<laughs> Kardeşim bir Şerafettin Umut Cami olmasın mı? Hocam bunun ucu çok açık biliyor musunuz? <laughs>
Bir tane şey var, seçenek var. O da kuyruklu yıldızlar. Kuyruklu yıldızları sen keşfedersen sen kendi ismini verebiliyorsun. İstersen hanımının ismini ver, istersen kız arkadaşın, erkek arkadaşın neyse.
Ama mesela nasıl olacak hocam o? Ben baktım bugün bir tane keşfettim. Kim tescilleyecek bunu?
Kim bilir?
Adam der ki NASA'daki ulan Türkiye'den biri salla gitsin.
Yok, fark etmez. Eğer kuyruklu yıldız senin teleskobun tar- tarafından keşfedildiyse buna bu isim verebiliyorsun.
Öyle olmaz mı? Ya kanıtlayabiliyorum yani onu.
Evet, evet.
Tamam. Hocam peki filmlerden esinlenip gerçeğe dönüşen bir teknoloji var mı?
Var tabii ki. Star Trek. Ya bu soruyu da sordun.
Direkt <laughs> Şu an şöyle bir kaldı.
<laughs> Akşama kadar telefon elinden düşürmüyorsun.
<laughs> Doğru.
Star Trek'i izliyorsun, uzay yolunu izliyorsun. Sonra diyorsun ki böyle.
Peki daha böyle çılgın bir şeyin dönüşebileceğine inanıyor musunuz?
<laughs>
Ya daha çılgın bir şey.
Işınlanma falan mı?
Yok onun gibi değil de hani daha ayağı yere basan bir şey. Mesela ne olabilir?
Robotlar. <laughs> Ayağı yere basıyor.
Mesela ne olabilir?
<laughs>
<laughs> Hocam, bende de bugün jeton geç düşüyor sürekli. <laughs> Çılgın bir şey. Şu an o kadar terse düştüm ki hocam. <laughs> Hep sen mi soracaksın falan diye böyle. Çok terse düştüm. Düşünüyorum şu an ne olabilir? Aklınıza var mı bir şey? Ya Star Trek dışında mesela ne olabilir?
Ya, ya
Mesela hocam Star Trek değil de Star Wars'ta şey var. Manyetik alanla uçan motosikletler falan var.
manyetik alanla uçan motosikletler olabilir, ol, ol- olabilir yani.
Bu ayağı yere bas. Ama o basic olur ya.
Mag, bir dakika, maglev trenler falan var zaten. Manyetik alanla gidiyorlar zaten.
Onların altında bir mıknatıs var sonuçta.
Aynen. Magnetic levitation, magnetic levitation diye bir olay var. E, tamam işte zaten benzer bir olay yani.
O motosikletlerin, mesela bahsettiğimiz motosikletler istediğiniz yerde gidebiliyor. Yani dünyanın veya gezegenin yer çekimini
Ya zaten Star Trek'i Star Trek'i burada baz alırsak yani Superman
Çok var evet.
ama belli yollardan da geçmeyeceksin. Ben dağ bayıra çıkmak istiyorum mesela.
yok, o iş biraz zor. Ba- başka türlü yapılabilir o. Yani manyetik olarak yapılmasa da başka türlü yapılır. Yani ro- zaten arkasında jet motoru var onların, biliyorsunuzdur. Jet motoruyla basıyor zaten, gidiyor yani. Hızlı gidebilir.
Daha böyle ayağı yere basan ne var diye düşünüyorum şu anda.
Robotlar. <laughs>
<laughs> Yine robotlar.
Etetler var.
Ha, Star Wars. Ama o biraz daha şey gibi sanki. Star Wars'un seksenleriymiş gibi <laughs> geliyor bana. Hani Star Wars içinde geçmiş teknolojiler vesaire.
Lazer blaster var. Lazer.
Lazer, evet.
O nasıl olur? O da gelişir.
Şu an Umut Hoca düşünüyor.
Yo, öyle bir şey yapıldı, öyle bir şey yapıldı sanırım ya.
<laughs>
Lazerle lazer şunlar bir şekilde buna benzer bir şey yapıldığını Jedi kıl
O tatta. Jedi lightsaber'ları.
Lightsaber var.
Evet, ona benzer bir şey yapıldı diye hatırlıyorum sanki.
Fantezi dünyamıza yenik düştük burada.
Evet. Bilim kurgu bilim kurgu yazarları aslında gerçek.
Hocam o...
Hatta bir tane bir konuşma dinlemiştim. Orada orada bunu söylüyorlardı. Özellikle bugünün teknolojilerini icat eden işte bugünün gençleri eskilerde izlediği, çocukken izlediği o bilim kurgu filmlerindeki işte o hayallerindeki şeyi gerçekleştiriyorlar.
<laughs> Evet.
O, o teknolojileri gerçekleştiriyorlar diye işte işte telefonlar, akıllı telefonlar bunlardan bir tanesi.
Özellikle bu Lucas e, filmin bir şeyini izlemiştim.
George Lucas, evet.
E, belgeselini. Adamlar yani Sinemadan dünyaya neler neler çıkarmışlar. Sinema teknolojisini geliştirmenin dışında da dünyaya bir sürü bir şey katmışlar.
Tabii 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 tabii. Zaten olay budur yani biz işte ta işte Jules Verne'den işte Ay'a seyahati düşünmemiş olsa elinde sonunda birisi düşünürdü ama ta o yıllardan ta yani Fransa'dan sen git insan insanlara böyle bir vizyon ver.
Evet. Ki daha ışık yok.
Ay'a bile gidilebilir diye bir vizyon ver. Ama o zamanki düşünceler Ay'da da işte başka insanların olabileceği, işte Mars'ta insanların olabileceği ya da canlıların olabileceği falan filan. Ee, olmaz.
Hocam <laughs> yine o şey <laughs> Hocam uzaylıları sevmiyor falan.
Soğuk ve sıcak. Olmaz.
<laughs> Hocam peki <laughs> hemen bonus soruma geçiyorum.
Yerimizi söylemiyorum yine de. <laughs>
Ordu'nun dereleri mi yoksa Mars'ın kurak çölleri mi hocam?
Abi bu mu yani?
<laughs> Evet.
<laughs> Bu mu gerçekten soru?
Evet.
<laughs> Yani bunun cevabını istemiyorsun benden.
Hocam hemşerileriniz azıcık desin ki umut yıldızımız var bizim desinler hocam.
Tamam. Ordu'nun kurak çölleri.
Odun <laughs> zorlu.
<laughs> Ordu'nun kurak çölleri. <laughs>
<laughs> Hocam peki memleketinizi seviyor musunuz? Buradan devam edeyim o zaman.
Memleketim, dünyayı seviyorum.
Ordu'yu seviyor musunuz? Ha, dünya olarak görüyorsunuz hocam.
Dünyayı seviyorum. Ordu'yu da seviyorum. Yani Türkiye'nin Türkiye yani Türkiye'ye geldiğimden beri bayağı bir şeyi Türkiye şehrini gezdim. Çok da güzel değişimlerin olduğunu da görüyorum. Yani belki de bahara denk geldiğimden dolayı her tarafı yemyeşil bir şekilde de görüyor olabilirim. Ama en doğusundan işte Karadeniz'ine vesaire falan gidiyorum yani şu son zamanlarda. Ülkemi de seviyorum. Yani gerçekten dünyada gezecek çok şey, çok yer var.
Peki hangi mevsim insan?
Bütün hepsi benim çocuklarım. <laughs> Ayırt edemiyorum.
<laughs> En son.
<laughs> Hepsi buna, olay, olay buna, olay buna dönüştü.
<laughs> Memleketçilik yapmıyor Umut Hoca. <laughs> Peki hocam hangi mevsim insanısınız diyeyim.
Memleketçilik yapmıyor.
Ondan sonra bitireceğim inşallah.
İlkbahar. Yo, ilkbaharda polen var, pardon. <laughs> Evet.
Tam, tam bunu diyecektim.
Ta, ilkbaharı, ilkbaharın sıcaklığını seviyorum ama hangi ülkede tabii. <laughs> Yani evet, ilkbaharın sıcaklığını seviyorum ama
Ama sanki yaz insanıymışsınız gibi daha fazla duruyor. Sanki kışı daha fazla sevmiyormuşsunuz gibi duruyor hocam.
yazın da e, ya çok sıcak olmasın, çok soğuk. Ya ben biraz işte Kuzey İskan-, İskandinavya taraflarını severim ama aynen.
yirmi beş yirmi sekiz derece insanıyım diyorsunuz herhalde. <laughs> Temiz, bunaltmayan.
Aynen. Şöyle temiz böyle yirmi üç derece, yirmi üç buçuk falan yani. Yani fena olmazdı. Neresi var?
O zaman hemen düşünüyorum hocam. Genelde Antalya diyebilirim ama Antalya yazın sıcak olur.
Antalya'da da nem nem var.
Neresi olabilir?
Nem nem kötü. Los Angeles ya.
Hmm.
Of, ben niye geldim ya? Bir dakika.
Los Angeles o şekilde mi hocam peki orası?
Los <laughs> Angeles böyleydi ya. Ben ne yapıyorum şu anda?
Öyle mi? <laughs> Şu an aydınlanma hocam.
<laughs> Bir dakika.
<laughs>
Şu an Türkiye'de hiç Los Angeles havası yaşayabileceğim bir yer yok. Neyse. Ee, şu an aydınlandım.
Beni Los Angeles'ın yağmurlarında yıkasınlar diyor Umut hocamız.
Öyle bir şey yok ki. <laughs> Los Angeles'ın yağmuru yok.
<laughs> Hocam bu şeyin her bir yaz insanının yapmak istediği şeylerden bir tanesidir bu.
Güzel bir yerdi.
yirmi beş yirmi sekiz derece insan olmak. Ben de yazı çok severim.
Evet.
Los Angeles öyleyse hocam bir değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Too late. <laughs> Çok geç kaldım bu işe.
Kardeşim Çorum'da, Çorum'da yanar veya çok fazla donarsınız.
<laughs>
Hiç orta iklimi yok.
İşte Ankara, Ankara havasının başka bir versiyonu bence bu.
Hocam bizim orası tam geçiş iklimi. Öyle söyleyeyim size.
Ha, tamam.
Tehlikeli yani. Yüksek ihtimal yani ben bile hastalanıyorum abi. Her gittiğimde kesin hastalanırım.
Biz yine de Los Angeles'a geri gidelim.
Biz Los Angeles'a <laughs>
<laughs> Ben bunu niye yaptım diye şu anda buradan çıkınca düşüneyim.
Hocam yine düşünüyor.
<laughs> Evet.
Nı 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 nı. Hocam o zaman teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.